Okan Kampüs KPSS Kurs Müdürü Yüksel Çakır, KRT Haber'e bu konuda bir açıklama yaparak bilgi verdi. Bu yıl sınava girecek olan öğretmen adaylarına genel kültür ve genel yetenek sınavları haricinde 14 alanda uygulanmak üzere alan sınavı da uygulanacağını belirten Yüksel Çakır şu değerlendirmelerde bulundu.
Alan sınavının tarihi 13 Temmuz 2013 olarak belirlendi. Bu alanın yanı sıra yine genel kültür, genel yetenek, eğitim bilimleri testi uygulanacak. Artı alan sınavı da uygulanacak. Oranlarına gelince %15 genel kültür, %15 genel yetenek, %20 eğitim, %50 olarak da alan testinden yararlanacaklar. Önümüzdeki aylarda yine ÖSYM'nin çalışmaları devam ediyor. Tahmin ediyorum zaman zaman diğer branşlarda eklenecek. Bu seneye mahsus olmak üzere yalnızca 15 branşta alan sınavı yapılacak. Biz de Ocak ayı içerisinde kurslarımızı başlatacağız. Bu anlamda hem kendi öğrencilerimize hem de dışarıdan rehberliğe ihtiyacı olan bütün adaylara yardımcı olacağımızı söylemek istiyorum.